Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle İzmir İstinye Park'a gidiyoruz. Alacağımız birkaç bir şey vardı. Onları alacağız. Hem de kız kardeşim Buca'dan alacağız. Birazcık böyle küçük bir İzmir gezisi gibi düşünebilirsiniz. Yola çıkmadan önce Starbucks'a uğradık. Yine her zamanki gibi içeceklerimizi ve yiyeceklerimizi aldık. O şekilde yola çıktık. Kahvaltı yapmamıştık çünkü şu an saat 12. Erken kalkmıştık ama benim hazırlanmam birazcık uzun sürdü. O yüzden anca gidiyoruz. Ağzımın içindeki bütün yemekleri de gördünüz. Evet arkadaşlar, kız kardeşimi aldım şu an. İstinye'ye gidecektik normalde ama vazgeçtik. Optimum'a gidiyoruz. Çünkü evet, Optimum'da Decathlon var çünkü.
Mı gidiyoruz? Orası çok kalabalıktır.
Decathlon'dan tenis raketi alacağım tatlım.
Şeyde de vardı, Balçova'da da vardı herhalde.
İstinye'de yokmuş. Oraya baktım. Bir de İstinye'ye gittik mi şimdi hiç orada Optimum mağazası, outlet mağazası yok arkadaşlar. Alışveriş falan yapamayız.
Fakir mağazası.
Evet, biz fakir <laughs> mağazası.
Ay bir tane şey Sarnıç tarafında. <laughs> Sarnıç tarafında bir outlet keşfettim. Koton falan var içeride. Çok güzel kıyafetler var ve çok ucuz. Özellikle benim bedenim olacak kıyafetler var. Keşke oraya gidebilseydik.
Nerede?
Sarnıç tarafında bize tam ters. Yo. Gaziemir'in ilerisi Sarnıç. Gideriz.
Optimum çıkışı belki gideriz.
Tamam. Düz gidince zaten çok yakın.
Bakarız oraya da.
İleride sağda.
Tamam. Arabada hizmet sınırsız görüyorsunuz.
Kendi kahvesinden bana bardağı koyup verdi.
Hem de Starbucks bardağını.
Sütü yok ama biraz da soğumuş.
Şuradan inek var, <laughs> sağalım şuradan. Şimdi arabamızı park ettik. Otoparkta burada Optimum'da özel kurulan indirimli alanlar varmış.
Evet arkadaşlar.
Var daha doğrusu. Geçen sefer biz buradan mı gireceğiz?
Buradan gireceğiz ama o yerler artık yokmuş yani.
Yokmuş, kapanmış.
Kurulmamış.
Geçen sefer kaçırmıştık. Bu sefer de kaçırdık.
Üst katta mı otopark?
Basamak. Basamak bitti pazar. Bitti vardı.
Evet, o pazar yerleri kuruluymuş. Şimdi oraya gidiyoruz. Bir dakika.
Pazar yeri değil ya.
Ya işte o outletler.
Kaliteli markaların outlet'i otoparka kuruluyor. Yok zannetmiştik ama varmış.
Tamam işte.
Lütfen pazar yeri demez misin?
Tamam işte, pazar yeri gibi kurmuşlar. Bak göstereceğim şimdi.
Bugün ne pazar?
Bak mesela burası
Pazar günü.
Evet, Altın Yıldız.
ne? Altın Yıldız'ın ürünleri.
Al işte böyle kurulmuş. Olay benim dediğime çıkıyor aslında. Panayır yeri işte. Fiyatlar. Burası Altın Yıldız, bak şortlar 200 lira diyor.
Normal fiyat Allah bilir ne kadar.
Aşkım almak istersen al bak, çok ucuzmuş.
Şu güzel ya.
250 lira. 200'den başlayan fiyatlarla. Bak şort 150 TL. Tam bir tane kalmış SB'den. Diğerleri de kaç TL?
400 TL.
Çok vereyim mi?
300 TL çok pahalı. Dene aşkım. Bak pantolon 200 TL.
İşte aynı mı ya?
Çek.
Saga.
Evet, Şeyda'nın karnı açmış. Sadece altın yıldızı gezebildik. Karnını doyuracağız.
En son gezersiniz aşağıyı.
Optimum'u gezeceğiz. Ondan sonra da çıkışta artık arabaya giderken oraya da bir bakacağız. Evet, bu kadar şimdi.
Desaya bakabiliriz aslında bak.
Besa'ya bakabiliriz hayatım. Besa'da bir daha bir şey almayacaktım ben aslında.
Niye?
Almak istemiyorum artık oradan bir şey.
Niye?
Aldım terliği, altı birkaç sefer giydikten sonra ağır geldi. Tabanı parçalanmaya başladı.
Bence biz var ya.
Götür tak.
Hayır, terzinin de yapabileceği bir şey değil o.
Çok fazla çıktık. Yo, en aşağıdaymış.
Evet. Şeyda, seni şuraya bırakacağız.
Burada kahve dünyası var.
Dönüşte alırız.
Olur ama önce karnımı doyur.
<laughs>
Kahve dünyası burada.
Gel. Evet, Zara'dayız arkadaşlar ve ilk girer girmez <laughs> 2 Zara 5 birlik olacağız.
2 zara 5 bin var.
Yeleğe bayıldım yalnız ama fiyatı şu an yeni sezon olduğu için 1700 lira.
Ucuz.
Yani Zara'ya göre idare eder.
Buradan ucuz.
<laughs>
Canım öpeyim, Zara'dan giyiniyorum.
Ne kadarmış fiyatı?
Hem pahalı. Alt tarafı 1700 TL.
1700 iyi. Getir bakayım, yumuşak mı?
Cebi yok ama. Cebi yok, kapat.
Var var.
Oradaki otursana aşkım.
<laughs>
Oo, bayağı yumuşak kız.
Alsana mı?
Ay yumuş yumuş. Şeyda çok da güzel oldu ha. Beğendim.
Bundan al.
Bak bu da montu.
Verir mi?
Olabilir aslında.
Ay şunu demiyorum.
Yeni botlar. Hangisini? Deneyeyim mi onu?
Bir mont için bir robot satan. O güzel değil. Bak bu sana çok yakışır benim. Gel.
<laughs> Şeyda bakayım. Sanki <laughs> iki beden küçük.
Hayır oldu. Birazdan sündürsem tam olacak.
Benden influencer olur mu? Ben biraz daha
Senden influencer değil YouTuber olur bence. Ben de
Abla Kara Murat filmine mi katılacaksın?
Ay bunu giyip ben de Tarkan filminde oynayamaz mıyım? Yeni nesil Tarkan filmi çekebilir bence.
Zaten bununla anca o filme katılabilirsin ablacığım.
<laughs>
Lütfen.
Belki de katılırım.
Lütfen onu aldığın yere tekrar bırak. Ne kadarmış o?
Yani hak eder mi?
Lütfen geri bırak. Lütfen. Pardon bir saniye, burası Zara değil mi ya? <laughs> Niye kasada bu kadar kalabalık var? Niye bu kadar kalabalık?
Bir şeyler ucuz galiba. Kasa bayağı kalabalık.
Yani İzmir Belediyesi.
Soralım nereden
Bedava mı veriyorsun?
ucuz şeyleri nereden almışlar soralım hadi gel.
Hadi soralım. Bence ucuz değildir. İnsanların parası.
Artık <laughs> insanlara pahalı şeyler ucuz geliyor.
Ekonomi güzel güzel. <laughs> Ekonomi güzel mi?
Yok gibi.
Bok gibiyse bu insanlar neden bu kadar sırada?
Burası belirli bir yer.
Bu ne? TRT çocuğa mı katılacaksın?
Bunu giyince gezegen gezegen geziyorsunuz. Gezegen.
Komik değil.
Komik.
Çocuk programına kıyafet seçiyor gerisi.
<laughs> Bak bak dur bir dakika gel bak.
Pantolon güzelmiş.
O pantolon da güzel bence. Şu çok güzel. Bunu giy.
Oo.
Şey değil mi ya Mustafa? Neydi lan? Uzaylı Mustafa yok mu?
Uzaylı Mustafa Topaloğlu'nun klibinde oynamalı. Bak bunu alacaksınız. Üstüne de şundan yapacaksınız. Tamam.
Efsane.
Pantolon da olabilir. Bu arada bu pantolonu dalga geçmek istemiyorum. Alabilirim çünkü.
Nasıl alabilirsin ya?
Buna benzer bir pantolon alacağım bu yıl moda hayatım.
Ben ona para veremem. Kendin olsun.
<laughs> Doğru.
Para vermem dedi ya. Benim param yok. Bak bu indirimliymiş. Hayatımda gördüğüm en güzel mont.
Ben şaka oldu.
1000.
1000 lira evet.
Niye? Gayet böyle ne deniyor ona, tasarım gibi. Takamadım. Azıcık da sen konuş gel ben.
Influencer böyle mi yürüyor?
Gel bakayım, yürü bakayım nasıl yürüyorsun. Sen <laughs> ileri git de yürü. Git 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 geriye git. Evet.
Gel bakayım şuraya. Beğendin mi?
Hayır. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun light erkeği.
Çok mutlu içine gireceği için o yüzden Davut Güloğlu şarkısı söylüyor. <laughs> İndirimli fiyatı ne kadarmış? 400 lira. %50 düşüyor. Şöyle çapraz bir elbise. Ama şu an deneyemeyeceğim tabii bunu. Ufuk sadece kabine mi gidebiliyormuş? Ufuk kabin lütfen.
Espri yaparak nereye varmaya çalışıyorsun?
Ne dedi o?
Ya hiçbir şey demedim.
Bir şey dedi o.
Demedim kötü bir şey.
Herkes kendi halinde.
Hiçbir şey demedim.
Neyse
Takip eden.
Bak burada ne yazıyor biliyor musun?
burayı keyif. Ne yazdı? Ne yazıyormuş orada?
Sessiz hayat.
Hataro Hanzi. <laughs>
Ne?
Ben aşkım Cadılar Bayramı kapı kapı gezip şeker topluyorlar. Yetişkinler
Sevil'e geldik. Sevil'de kampanya var şu an. İlk parfüm %10, ikincisi %15, üçüncüsü %20 mi demiştiniz? Evet. Bakalım belki Şeyda'ya da buradan iş çıkabilir.
Evet, bu olayı sevdim. Buradan çıkmasak da olabilir bugün.
Bir tanesi %15, iki tanesi %20, üç tane %20.
Şimdi 3 tane diyor, o zaman 1, 2, 3 bölüşürüz.
Üçüncüsü %20. Aynen. Enişte, o bana değil enişteye oynamak lazım.
Bir an el hareketi çekeceksin zannettim işte.
çekebilirim de video bizim için olduğu için.
Bunun içeriği ne şey olarak? Şekerli mi bu? Bana verin bari. Evet, Under Armour'a girdik. Belki bir şeyler bulabiliriz diye. Genellikle burada bir şeyler bulabiliyoruz. İndirimli oluyor ki hala indirim var ama fiyatlar zaten çok uçuk olduğu için indirimli fiyatlar bile çok pahalı oluyor. Size şöyle bir iki hem erkek ürünlerinden hem kadın ürünlerinden göstereceğim indirimli hallerini. Artık İzmir Optimum'a gelirseniz de bakarsınız. Enişte Bey bunu beğendi. Bedeni varsa bundan baktırdık, bekliyoruz. Olup olmadığını o sıra size çekeyim dedim. 995 lira. Hemen hemen aynı fiyatlarda. Erkek eşofmanları. Bu 810 lira. Şöyle havlu eşofmanlar var. Bunlar bu arada çok hoş duruyor. Ama bilmiyorum, fiyatına bakmadım. Bir saniye. 900 lira. Şortlar inanılmaz pahalı. Yani indirimli hali bile bakalım ne kadar. 950 lira. Yani şort alacağına eşofman al daha mantıklı geliyor böyle bir durumda.
Zaten sweatshirtleri hiç göstermiyorum bile. Şimdi kadın kısmına gidelim birazcık. Hatta şurada o eşofmanın sweatshirtünü de göstereyim size. 950 lira. Şöyle %50 indirimler var ama mesela şunu göstereyim. 690 lira bir büstiyer. Geçen yaz almıştım ben. Şu şortlardan aldım. Çok rahat oluyor, evet. Şu an indirimli fiyatı ne kadar? Göstereceğim size. 950 lira. Kalıpları çok güzel bu arada. Yüksek bel. Tight konusunda çok önermiyorum Under Armour. Çünkü orta bel olduğu için yürürken ya da spor yaparken kayma meydana geliyor. O yüzden çok böyle hoş olmuyor. Ama şortlar giyilebilir. Şöyle havlu tişörtler var. Şık duruyor bu arada. Bunun fiyatını da göstereyim size. Bulabilirsem eğer ki. 520 lira. Onun dışında şunlar var. Şöyle arkası egzantrik birazcık. Bu da 530 lira. Kırmızı etiketler indirimli oluyor galiba.
Ha, tamam ya.
Evet.
Başka indirim olmuyor.
Başka bilmiyorum. Görevliye sorun isterseniz. Yani genel olarak böyle. Enişte Bey de eşofmanını bekliyor. Geldi mi eşofmanın hayatım? Gelmedi mi? Yine sanki buradan eşofman alamayacak mısın gibi bir his var içimde.
Hayırlısı.
<laughs>
Geçen
Şeyden ne yapıyorsun?
Sıkıldım.
Sıkıldım, biz de sıkıldık, bekliyoruz.
Nasıl?
<laughs> Enişte eşofman beğendi de bedenini bulmaya gittiler.
Ya ben de boşu boşuna bekliyorsunuz zannettim.
Tabii ki de boşuna beklemiyormuş. Sen ne yapıyorsun? Ne izliyorsun?
Story.
Reels mi izliyorsun?
Evet.
Evet arkadaşlar, Stradivarius'tayız.
herhalde bu konsept çıktı.
Evet. Bu yılda yine dere modası var arkadaşlar. <laughs> Ya edepsiz.
Deri.
Edepsiz.
Giyiyorsun, soğutmuyor olmuş.
Ay çok güzelmiş.
Ne şakası?
Evet, burası da sonbahar konseptli. Bu şort etek mi ya?
Koluma mı giydireceğim bunu?
<laughs> Kız senin kolun kadarmış gerçekten şimdi.
<laughs> Koluma mı giyecek bu yani? Ne olacak? Gerçekten bunu nasıl giyebilirsiniz ya?
Bu o bana olur bu arada.
Ha, iki kolumu giydirsem olur yani sadece.
Yeni sezonlar. Bir şey söyleyeyim mi? Zara'da daha ucuzdu mont.
Burası bana hiç göre değil. Ne olur gidelim ya.
Hiç <laughs> göre değil.
Kolum kadar elbiseler var. Lütfen çıkabilir miyim?
Şeyden psikolojisi bozuldu. Burayı neden talan etmişler? Burası indirimdeymiştir kesin, o yüzden. Talan etmişler. Hiç hoş değil yani.
Kendini öyle çekemezsin.
Evet, kendim.
Çantayı almış önünü çekiyor ya.
Evet, vintage çanta yapmaya çalışmışlar ama bok gibi olmuş.
Kapat. Burası çok soğuk, ne olur çıkalım.
Mont giy soğukta.
Çok pahalı, ben onu giyemem ki.
Yo, 1300 lira. Ay yumuşacık ya. Acayip yumuşak. Hii.
Hadi gidelim ne olur.
Ay rujum değdi. Hadi gidelim beyaz. Ne bu, Trinity misin sen? Sen Trinity misin ya? Baksana şunlar ne kadar güzel. Çok güzel değil mi? Evet, kapanışı tenis raketiyle yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah milli bir sporcu olacağım bu yaştan sonra. <laughs>
İnşallah.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.
Bye.